Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'taki Mono dünyamıza tekrar gideceğiz dostlarım. Ve bugün Mono evine gideceğim dostlarım. Ve bakalım başımıza neler gelecek. Epey video hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka bu mutlaka aşağıda video beğenmeyi unutmayın. Bakalım bu videoda başımıza neler gelecek. Ben Minecraft'ımızı açarken siz de hala aşağıdan videoyu destek olmak için beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın dostlarım. Ve bu videomuza yine bir Biotech bana bir ürün göndermiş dostlarım. Burada Rampage'in Spectre bir wireless gaming mouse'u var arkadaşlar. Siz de bu şekilde Rampage ürünlerini güvenilir bir şekilde almak istiyorsanız dostlarım yorumlara açıklama kısmına linkini bırakmışımdır bu ürünün. Gidip direkt satın alabilirsiniz. Dediğiniz başka bir Rampage ürünü satın alabilirsiniz arkadaşlar. Güvenli, hiçbir sıkıntı olmaz, güvencesi benim. Her neyse Minecraft'ımıza geçelim. Evet dostlarım, ben dünyamıza giriş yaparken siz de hala serinin devamı için like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Şimdi bu köylü evimize geldik yine arkadaşlar. Şimdi selamünaleyküm. Ee, bana için benim için bir kitap var mı? Sanırım benim için burada bir kitap yok arkadaşlar. Bakayım burada burada benim getirdiğim almışlar elmaslar falan, altınlar falan var. Ne, ne oluyor lan, yukarı yanıyor. Aa! Ne oluyor? Lan! Hayır! Lan burası niye yandı? Buralar niye yandı? Lan yanıyor tavuklar. Aa! Bütün orman yanıyor. Benim evimin yandığı yetmiyormuş gibi bir de ormanı yakmış S C P Mono. Allah kahretsin ya. Bütün ormanı yakmış ya. Buradan yüksek ihtimal buradaki alev şeyleri onları da yaktı arkadaşlar. Burada alev topları var ya. Bakın hatta göstereyim size. Aynen ateş topları, alev topları değilmiş. Bunlar sanırım bütün ormanı yaktı arkadaşlar. Ve ben çok geç kaldım. Yani orman şu an zaten yanmış. Baksanıza. Burada lav var lan, ne oluyor böyle? Ne olmuş oğlum buraya lavlar? Bir dakika, köylülere ne oldu? Köylüler aşağıda mı hala? Oğlum orman yanmış, lavlar akmış. Bu ne oğlum? S C P Mono acaba ben yokken buraya baskın mı yaptı arkadaşlar? Bu ne? Bir dakika ya. Acaba köylüler hala aşağıda hayatta mı? Köylüler! Lan oğlum. Bir dakika ya. Baksanız oğlum. Her abi burası da yanmış. Arkadaşlar bakın buradaki ağaçlar da yanmış. Abi bura her yer yanmış. Çok geç kaldık arkadaşlar ya. Aşırı geç kaldık ya. Niye böyle oldu oğlum ya? Her yer yanmış baksanıza. Burada köylü falan vardı. Köylüler! Neredesiniz? Oğlum kimse kalmamış etrafta ya. Bak. <gasps> Evde yanıyor, evde yanıyor. Dur dur. Oğlum ne oluyor? S C P bunu büyü falan yaptı. Ha, burası tamir olmuş ama şurayı da kapatmışlar. Oradan bir geçiş var. Lan ne oluyor? Gözümün önünde yanıyor her yer. Lan! Gözümün önünde her yer yanıyor. Neyse arkadaşlar bir aşağı inelim. Köylüler hala aşağıda mı? Köylüler! Burada mısınız lan? Merhaba. Köylüler. Kimse var mı?
Şuraları bir kapatayım, ne olur ne olmaz arkamdan biri gelmesin. Köylüler! Kimse var mı? Lan köylüler! Oğlum hiç ses yok ha. Hiç köylü sesi falan duymuyorum. Bir de ha duyuyorum, tamam. Merhaba Iron Golem. Oğlum ne oldu burada ya? Köylüler orman orman yanmış. Oh! Bunlar uyuyor. <laughs> Bunlar uyuyor oğlum. Kalksanıza lan, bütün orman yanmış. Hepsi uyuyor ya. Oğlum uyanın lan. Atarım sizi yatakta, yemin ediyorum bak. İn lan aşağı. Dur atacağım şunu. İn aşağı. İn. Arkadaşlar ittiriyorum şu an, yataktan atacağım ben. İn lan. Hoş. Düşmüyor da manyak yataktan. Ha kalk. Allah Allah. La ormanı yakmışlar. Ne yatıyorsunuz burada? <laughs> Geri yattı ya. Tövbe estağfurullah. Bütün ormanı yakmışlar. İyi bir kitap, bir ipucu falan bir şey var. Aa var. Büyülü altın elmalar var. Ateş direnci var. Yine bana set met vermişler. Kılıç bir, bir görev vermişler arkadaşlar bana. O geri döndü. Hemen cehenneme gidip onu yok etmelisin. Sana yol tarifi yapacağız. Onu T N T ile yok edeceksin. Evinin altını kazdık. Tek yapman gereken T N T'leri koyup patlatmak. Kazman gereken yeri e, tur meşalesiyle gösterdik. Ha, ruh meşalesiyle gösterdik. Al ve acele et. Eşyalarını al ve acele et. T N T'ler burada mı? T N T'ler burada. Tamam. T N T'leri alacağım. Ve sanırım benden S C P Mono'nun evini patlatma, patlatmamı istiyorlar arkadaşlar. Tamam, gidip patlatalım o zaman. Zaten ana golem az önce çiçek veriyordu. Gördünüz mü? Bir dakika, görenler var mı? Golem az önce çiçek veriyordu. Hadi her beğeni goleme bir kalp. Hadi bir like atın gelin. <laughs> Hadi bir like atın gelin arkadaşlar. Bekliyorum size. Yorum bekliyorum. Hadi bekliyorum. Hala bekliyorum bak. Gidip S C P Mono'nun evini patlatacağız arkadaşlar. Gidin bir like atın. Neyse. Gidelim. Merhaba golem. Görüş. Sen de bir çiçek mi çiçek bir şey istiyor musun? Köyüm var. Başka bir şeyim yok. Görüşürüz. Neyse gidelim arkadaşlar. Şu cehenneme bir, bir dakika, cehenneme nasıl gideceğim? Bir önceki bölümde S C P Mono'nun evini bulmuştum diye hatırlıyorum arkadaşlar. Bugün de evine gideceğiz. Ve sanırım evini patlatmamız gerekiyor. Ama evini patlatmak e, şeyinde pek emin değilim arkadaşlar. Çünkü evini patlat... Ne oldu lan buraya gene? Hayır! Oğlum burası da yanmış. Lan bu ne böyle? Burası da yanmış. Lan ev de yandı. Allah kahretsin ya. Abi ne oluyor? Bu ne arkadaşlar? Bunun sebebi ne ya? Yorumlara yazar mısın? Bunun sebebi ne? Böyle ne oluyor burası oğlum? Niye yanıyor böyle? Şuna baksanıza. Her yer yanıyor ya. Ana. Bu ne oğlum? Dünyada hiçbir yer kalmadı oğlum. Ağaç kalmadı lan, şuna bak. Dünyada ağaç azaldı. Bir dakika şimdi e, bu ateşleri takip... Acaba bu ateşler yüzünden mi lan? Ateşleri takip edip cehennem portalına gidiyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Bir önceki videomuzda keşfetmiştik arkadaşlar. Sanırım bu ateşlerle alakası olabilir arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Sizce bu ateşlerle alakası mı var yoksa başka bir şey mi? Bir gidelim bakalım. Şu ateşleri takip edip bu cehennem portalına gidiyorduk arkadaşlar. Gidelim ve S C P Mono'nun evini bir bulalım arkadaşlar. Ardından dediğim gibi patlatmak konusunda pek emin değilim.
Sanırım bu videoda patlatmam arkadaşlar evini. Bir sonraki videoda patlatırız. Çünkü dediğim gibi S C P Mono'nun evini patlattığım zaman başıma daha büyük bir bela alacağım. Bakın ormanlar yanmaya başlamış burada da. Abi çok geç kaldık ya. Buradaki ormanları şu an söndüremem ki ben bunları. Wither'lar var etrafta. Bunlar ne lan? Merhaba Wither'lar. Ee, orman şu an alevler altında. Bu ne? Bir de siz çıktınız değil mi? Allah sizin belanızı versin. Burada bunlar yanmıyor. Bir de bunlar yanmıyor. Damage de yemiyorlar bu ateşten. Gelin lan. Gelin V S. Hop. Hop gel V S. Hop. Buradayım burada. Nereye gidiyorsunuz? Hop gel bakalım. Hop. Oba hepsini aynı anda. Gel sen öl. Sen hop. Şop. Oğlum çok tedirgin oluyorum. Bunlar bana bir vursa zehirleniyorum ya. Hiç sevmiyorum bunların zehirini ya. Aa vurdu. Ama ya yeter ya. Ölün lan. Öl. Sen de öl. Yeter lan. Ulan bunlar sudan da damage yemiyor, ateşten de damage yemiyor. Neyse ben... Oğlum bir yeter lan, bir gelmeyin de. Şu cehenneme bir gideyim de sizin lideriniz Mono'nun evini patlatayım. Ama pek de emin değilim dediğim gibi. Ne diyorsunuz dostlarım, sizce Mono'nun evini patlatalım mı patlatmayalım mı? Başımıza daha büyük bir bela alabiliriz. Mono'yu daha çok sinirlendirebiliriz. Ama Mono'nun evini patlatmamız gerekiyor. Baksanıza bütün dünyayı yakmış arkadaşlar. Bütün dünya şu an kül olmuş, yemin ediyorum. Ağaç kalmadı dünyada. Ve odun ihtiyacımızı karşılamayacak duruma geleceğiz artık. Vay. Ne oldu oğlum buraya? Şimdi S C şu ruh fenerlerini takip etmem gerekiyordu sanırım. Kitapta öyle yazıyordu. Fakat benim kazmam yok. Ee, süper. Benim niye kazmam yok? Abi benim kazmam yok. Çok iyi. İnşallah yukarıda bir yerde sandık mandık bir şey buluruz da. Sandıktan böyle ne bileyim kazma mazma bir şey çıkar. Çünkü benim kazmam yok. Kürekle kazıyorum ya. Abi çok iyi ya. Neyse şuradan bir çıkalım arkadaşlar. Ardından e, şöyle ulan nasıl yapsak ya? Ulan kazma da yok ki ya. Bloğum da yok aksi gibi. Ne ka- Aa bloğum var. Ama çok tehlikeli. Neyse yapacak bir şey yok. <laughs> T N T bloklarım var. Onun dışında aa, burada bir... Ha süper kazma çıktı. Ve çakmak taşları. Sağ olun. Siz bana hasar verecek misiniz? Evet, siz bana saldıracaksınız. Tamam. Ruh fenerlerini takip etmem gerekiyor. Sen bana saldıracak mısın evlat? Tamam, sen bana saldırmıyorsun. Ama siz bana saldıracaksınız değil mi? Gelin bakalım. Gel V S. Pa. Pa. Ha. Ha. Lan dur. Bana vurmayın. Dur. Siz bana vurmayın. Sizle işim yok. Size çok tehlikeli olduğundan bahsetmiştim. Sanırım cehennemde mahsur kaldık. Çok tehlikeli olduğunu söylemiştim ama kazmam yoktu. Ne yap? Oğlum vurma lan bana. Kazmam yoktu. Ne yapayım arkadaşlar? Altıma T N T koyarak çıktım. Sonra o T N T'ler de patladı. Neyse onun işine çaresine bakarız. Şimdi ruh fenerleri nereye doğru gidiyor? Ruh fenerleri yukarı mı çıkıyor? Sanırım yukarı çıkmam gerekiyor. Tamam, şuradan biraz blok kazalım arkadaşlar. Ee, şöyle şöyle blokları kazalım. Aa yok, buradaymış. Bir dakika, buradan gidiyorlar. Yukarı çıkmayacağız. Tamam. Buradan bir yerden gideceğiz. Tamam, gidelim bakalım. Şöyle devam edelim. Buradan devam edelim. Nerede oğlum bu S C P Mono'nun evi? Nerelere geldik böyle?
Aşağı. Aha, buldum. Sanırım burası arkadaşlar S C P Mono'nun evi. Şu altın elma yiyeyim de bari hem ateş direnci falan kazanayım. Da yiyemiyorum ha. Yedim. Şimdi şöyle ağaçların kenarlarından atlayabilirim arkadaşlar. Şöyle hop atladım. Merhaba. Ne yapıyorsunuz lan? Ana kapışıyorlar. Şu çocuğu öldürün lan şunu. Aferin be aslanlarım benim. Bak size yardım ettim. Bana saldırmayın oğlum. Ben size yardım ettim. Şimdi S C P Mono'nun evi burası olmalı arkadaşlar. Merhaba, ben geldim. Oğlum bak bana saldırmayın ya. Bana saldırmayın ya. Ama ya. Bu ne oğlum? Küçüğü büyüğü hepsi saldırıyor ya. Hoş. Ağzınızı burnunuzu dağıtırım. Hem saldırıyorsunuz hem kaçıyorsunuz. Bura mı S C P Mono? <gasps> Mono burada. Oh! Mono burada. Mono burada arkadaşlar. Gördünüz mü? Mono önümde. Lan burada burada Mono bak. Bir şeyler yapıyor lan. Ne yapıyor orada? Mono burada. Sanırım patlatmam gereken... Oğlum bir durun lan. Mono önümde lan. Mono önümde. Durun bir. Patlatmam gereken yer sanırım burası arkadaşlar. Burada bir tünel kazmış olmaları gerekiyor şeylerin, köylülerin. Aşağı bakayım. Evet. Burada kazmışlar arkadaşlar. Burayı kazmışlar. Buradan aşağı inmem gerekiyor. Aynen. Kazdıkları yer burası. Burada S C P Mono'nun evini patlatacağım dostlarım. Ama dediğim gibi bir sonraki bölüm. Çünkü patlatıp patlatmamak konusunda pek emin değilim arkadaşlar. O yüzden şurayı bir kapatalım şöyle. Kapatamıyorum. Heh, şurayı bir kapatalım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde dediğim gibi isterseniz burayı patlatacağım. Ee, yorumlara yazmayı unutmayın dostlarım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoyu da istiyorsanız mutlaka like atmayı unutmayın. Ben şimdi kaçıyorum. Buradan Berke Ağıllı iki kanalına, buradan ana kanalıma olan Berke Ağıllı kanalına abone olabilirsiniz. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlarım. Bay bay.